Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet sevgili dostlar, kelam ilmiyle devam ediyoruz. Evet, Fıkıh Ekber'den İmam-ı Azam Efendimizin kitabından, ki küçük bir kitap aslında, Allame Şeyhül Kari'nin şerhiyle tabii ki devam ediyoruz. Tabii burada kelam da, İslam kelamında tartışılan meseleler var. Evet, her ne kadar İmam-ı Azam Efendimiz belirli bir şekilde konuyu tavsiye etmiş, buyurmuş ki bu şöyledir. Evet, onunla ilgili de diğer ulema o konuyu ele almışlar. O konuda kimler ne demişlerse onları izah etmeye çalışmışlar. Yani doğruyu almışlar, eğriyi atmışlar. Doğruya, güzele, hayra yaklaşmışlar. Efendim çirkinlikten, seyyiattan, kötülükten, yanlıştan uzaklaşmaya çalışmışlar. Hakikaten bu çok güzel bir durum. Evet, kelam sıfatı ki sıfatlar üzerinde duruyor idik. Bugün kelam sıfatıyla ilgili neler söylemişler? Fıkıh Ekber şerhindekilere ilave olarak onu göreceğiz. Diyor ki müellif kelamla ilgili, kelam sıfatıyla ilgili Allah Teala'nın zati sıfatlarından biri de kelam sıfatıdır.
Allah Teala harflerden mürekkep olup Kur'an diye isimlendirilen, nazm ile tabir edilen, ezeli sıfatı olan kelam sıfatı ile konuşucudur. Şimdi konuşmayı veren, mahlukatına, yarattıklarına konuşma yetisini, özelliğini verenin konuşmaması mümkün müdür? Tabii ki mümkün değil. Onun konuşmaması, onun konuşma gibi bir özelliğinin ve sıfatının olmaması mümkün mü? Hayır. O da konuşur. Hani bir tabir vardır ya, madem yapan bilir, öyleyse bilen konuşur. Madem bilen konuşur, konuşmasını bilenlerle konuşur. Kim bu konuşmasını bilenler? İnsanlar ve cinler. Peki insanların ve cinlerin hepsiyle konuşur mu Rabbimiz? Hayır. Onların içerisinden seçkin olanlarla şüphesiz ki konuşur. Mesela okullarda malumunuz, hepimiz okuduk. Çocuklarımız var, okuyorlar. Sınıf temsilcisi vardır. Bölüm temsilcisi vardır. Fakülte temsilcisi vardır. Öğrenci temsilcisi, efendim, üniversite öğrenci konsey başkanı vardır. Dolayısıyla bir rektör öncelikle kalkıp da her bir öğrenciyle değil, problemlerin pek çoğunu kiminle konuşur? Öğrenci konseyi başkanıyla, yani öğrencileri temsil eden öğrenciyle konuşur. Şimdi onların da kendi içlerinde tabii seçimleri vardır vesaire. Şimdi şöyle diyorum sevgili dostlar. Evet, hepimiz insanız. Yani insanlık noktasında ve mahlukiyet, Allah'ın yaratması noktasında eşitiz. Ancak insanların anlayışları, insanların farklı özellikleri ele alındığında tabii ki birisi diğerisinden çok daha önemlidir. Çok daha ileridedir. Çok daha üstündür. Faziletlidir. Eftaldir. Evet, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bütün peygamberlerin eftali olduğu gibi. Evet, demek ki Cenab-ı Hak seçkin olanlarla konuşuyor. Yani herkesle değil. Şimdi bu konu biraz daha Üzerinde durulmaya değer. Ancak yeri geldiğinde tekrar ele alırız diye düşünüyorum. <coughs> Her emreden, nehyeden, yasaklayan ve haber veren kendi nefsinde bir mana bulur. Yani karşıya neyi söyleyecek? Önce tasarlarsınız, sonra söylersiniz. Sonra onu ya sözle yahut yazı ile veya işaretle karşıya bildirir. O ilmin gayrıdır. Yani bilmenin dışında bir şey. Yani tabii ki öncelikle ilim gelecek, bildiği şeyi karşıya iletecek. Çünkü insan bazen bilmediğini ve bilakis bildiğinin hilafını haber verir. İradenin de gayrıdır. Çünkü insan, yani konuşma, irade etmenin dışında bir şey. Bilecek, irade edecek ve müstakil olarak da konuşacak veya işaretle iletecek. Çünkü insan bazen murad etmediği şeyi emreder. Tıpkı kölesine kasten emirlerine imtisal etmesine uymasını ve kendisine isyan etmesini emreden kimse gibi. Yani farklı bir örnek verilmiş tabii ki o süreç içerisinde kölelik de var işin içerisinde. Yani kölesini deniyor, kölesini sınıyor. Yani kölesinin normal şartlar içerisinde yapmasını istemediği bir şeyi aslında hadi bakayım yap şunu diyor. Değil mi? Yani onunla aslında onun yapmasıyla yapmaması arasında herhangi bir tarz içerisinde bu kişinin bir kazancı yok. Ama sınanan, imtihan edilen şahıs kim? O köle. Yani bu noktadan kendimizi de böyle düşünecek olursak, İhsan teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Evet, demek ki Rabbim bazı şeyleri emreder, bazı şeyleri nehyeder ve bunu da kelam sıfatıyla yapar. Evet, kelam sıfatı da müstakil bir sıfattır bu yönüyle baktığımızda. Evet, bu kelama kelam-ı nefsi denir. Yani Cenab-ı Hakk'ın mesela Kur'an-ı Hakim'de öncelikle tabi mana kendisinde. Mesela Kur'an-ı Hakim, şöyle bakıyorum, evet, diğer tarafta Kur'an'ın işte efendim mahluk mudur, değil midir, yaratılmış mıdır, değil mi, yaratılmamış mıdır? Bir takım tartışmalar olmuş. Yani kelamcıların arasında İslam düşünce tarihinde. Şimdi peki neden bazıları ifrat etmişler, aşırı gitmişler. Hani demişler ki Kur'an'ın kılıfı da ezelidir, ebedidir. Yani Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatının zatının ne aynıdır ne de gayrıdır gibi bir düşünceden hareketle, madem ki Cenab-ı Hakk'ın sıfatları ezelidir, öyleyse kelam sıfatı da ezelidir. Onun bize gönderdiği kitaplar da o zaman ezeli. Tamam, ezeli. Ama şimdi mesela ağzımızdan çıkan bir ifade elhamdülillah demek. Şimdi o ses ebedi midir? Hayır. O kelam-ı nefsi olan elhamdülillah, yani Rabbimin katında olan ezelidir, ebedidir, kadimdir. Ama şimdi Kur'an'ın kılıfı, yani şimdi alacaksınız, Kur'an olduğunu varsayıyoruz. Bunun dış kapağı nedir? Ezelidir. Olur mu? Olmaz. Bak bunu insanlar yaptılar. Kağıdı birinci hamur, ikinci hamur, üçüncü hamur, her neyse bu yine insanlar yaptılar. Ha, insanların yazısıyla ne oldu? Buraya yazıldı. Evet, asıl ebedi, ezeli olan, kadim olan Rabbimin katındaki o manadır. Kelam-ı nefsi diyoruz biz buna. O kadimdir ama buradaki yazılar ise hadistir. Yani sonradan yazılmadır. Tabii ki kelam-ı nefsiye göre yazıldığından dolayı o da onu ifade ediyor mu? Tabii ki ediyor. Şimdi biz Rabbimin Efendim ilminde olan şeyleri de vakıf olabilir miyiz? Hayır. Yani onun ilminde ne var ne yok. Bizim bilgimiz efendim Rabbimizin bilgisinin karşısında bir şey ifade eder mi? Bir yekun teşkil eder mi? Hayır, asla. Şimdi böyle olan bir insanın tabii ki Rabbimin ilminin yansıması olan efendim kelam sıfatının yansıması olan Kur'an-ı Hakim'e biz gerekli hürmeti, saygıyı gösterecek ve orada Rabbime ait olan emirlere imtisal, yasaklarından da içtinab edeceğiz. Ve devam ediyor müellif. Nitekim Allah Teala bu hususu haber vererek buyuruyor ki: "Enfusihim levla yuazzibunallahu bima nekul." <coughs> Kendi aralarında Allah bizi söylediklerimizle azaplandırsa ya diyorlar. Yani bir tabir vardır, bilir misiniz? Ki bilirsiniz mutlaka. Adam belasını istiyor. Yani bu müşrikler de sanki söylediklerinin o kelime-i küfrün karşılığında Allah azap vermekten aciz. Öyle şey mi olur? Rabbim dünyada bakın küfre, inkara izin veriyor mu? Veriyor. Yani ama şöyle ifade edelim. Onları cezalandırma noktasında acele ediyor mu? Kafiri cezalandırma noktasında? Hayır. İhmal ediyor mu peki? Yani olsa da olur, olmasa da olur mu diyor, haşa? Hayır. Peki ne yapıyor? Mühlet veriyor. Zaman tanıyor, süre tanıyor ve en sonunda artık yakasına yapışıyor. Nerede? Ahirette. Yani ahirette yapışıyorsa ya biz ne kazanacağız haşa? Yani biz de imtihandayız. İnananlar olarak ehli küfür, ehli inkar da bir imtihandadır. Yani şöyle söyleyeyim. Sevgili dostlar, bunu gerçekten samimi olarak söylüyorum.
Bir kafir ne kadar böyle titremesi gerekiyor ise, korkması gerekiyor ise, en az onun kadar bizim de son nefesimizden endişe etmemiz gerekir. Çünkü bilmiyoruz ki yarın ne olacağız. Allah göstermesin. Bir bakış çok şey değiştirebilir. Bir laf çok şey değiştirebilir. Ne bileyim, başımıza gelen en küçük bir felaket hayatımızı değiştirebilir. Allah göstermesin, insanı isyana götürebilir. Bütün bunları dikkate alırsak bizim evet endişe etmemiz lazım. Böyle şöyle diyelim, Allah'ın o veli kulları var ya, veli kulları, Allah dostları, o dostlar genel manada en büyük korkuları son nefeste imanla gidememe. Yani Allah korusun. Şimdi insan ne olur ne olmaz. Onun için biz tabii ki kulluğumuza, ubudiyetimize, efendim imanımıza dikkat edeceğiz. Sözlerimize dikkat edeceğiz. Bakışlarımıza, işittiklerimize, yani hayatımıza dikkat edecek ve bunu Kur'an ve sünnet prensibi içerisinde en iyisini yapmaya dikkat edeceğiz. İyi iyi dikkat edeceğiz de ama bu arada da dua da edeceğiz. Neyin duasını yapacağız? Rabbim imanla, Kur'an'la yaşatıp iman ve Kur'an dairesinde imanlı bir vaziyette senin katına gelmeyi ve senin bize vermiş olduğun emaneti teslim etmeyi bize nasip et deyip dua etmek lazım. Efendim o konuda çok ama çok da dikkatli olmak lazım. Az önceki okumuş olduğum o ayet, onunla ilgili müellif diyor ki, Ahtal bir şiirinde şöyle diyor. Bu şairlerden birisi. Söz kalptedir. Lisan ise kalptekine bir delil kılınmıştır. Demek ki asıl söz, evet, o kelam nefsi diyoruz ya, o içeride bulunan o söz, Neyle dışarı çıkıyor? Dille. Peki insanın ruhu, insanın kalbi neyle dışarıyı izliyor? Göz penceresiyle. Evet. Dışarıdaki sesleri neyle anlıyor? Dış penceremiz ne o noktada? Kulaklarımız. Demek ki asıl söz kalpte olan sözdür. Dilse bunun bir tercümanıdır. Ben kendi nefsimde güzel sözler söyledim demiş Hazreti Ömer radıyallahu anh. Evet, 20 dakikayı çok fazla aşmak istemiyorum. Yani bu noktada fazla da ilerleyemedik bu süreçte. Evet, geçmiş bayramınızı da tebrik ediyoruz. Bugün itibariyle 18 Nisan 2024. Evet, geçen hafta bayram haftası yaşadık. Geçmiş bayramınızı tebrik ediyorum. Gelecek bayramlarınızı da hakeza şimdiden tebrik ediyorum. Tabii bu süreçte biraz da rahatsız olunca, Ramazan-ı Şerif'te de yoğun bir programım olunca bu canlı yayın dediğimiz husustan biraz uzak kaldık. İnşallah bundan sonra devam edeceğiz. Haftada iki canlı yayın ve hadis sohbetlerini ise daha öncesinde hazırlayıp yükleme tarzında yapacağız inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun inşallah.